Routing özelliklerini gösterebilmek için bu dersimizde bir proje oluşturalım. Şimdi ilk olarak konsol ekranından ng new example diyerek bir örnek proje oluşturdum. Ve ardından projeye npm install bootstrap diyerek Bootstrap kütüphanesini ekleyelim. Ve Bootstrap kütüphanesini ekledikten sonra gelip Angular JSON içerisine gelelim ve Architect altında stil kısmına gelelim ve burada node modules altında Bootstrap klasörü altındaki dist altındaki CSS ve burada da bootstrap min.css diyerek bootstrap min CSS'i global olarak projeye ekliyoruz ve bütün modüller Bootstrap kütüphanesinden yararlanacak. Peki source klasörüne gelelim. Index.html bir içerik kullanıyor. AppRoot'u kullanıyor şu anda. Ve AppRoot içerisine geldiğimizde AppRoot içerisinde olanları buradan alalım. Ve burada basit bir yapı oluşturalım. Bir tane container'ımız olsun. Container içerisinde bir row ve row içerisinde col md 12'lik bir kolon olacak. Ve burada bir ul etiketi oluşturacağım ve class'ları ise nav, nav tabs ve son olarak da my4 class'ını ekleyeceğim. Ve altında li elemanları ve nav item ve altında bir a etiketi ve burada da nav link. A etiketlerine bu şekilde diyez diyelim. Ve ilk olarak burada home diyeceğim. Bir menü hazırlıyoruz. Ve burada products'lar gelecek ve burada örneğin users'lar gelecek. Ve başlangıçta A etiketini ise gelip aktif olarak işaretleyelim. Peki burası 12'lik kolonda gelecek olan bir nav. Ve gelip row hizasına gelelim. Bir row daha ekleyelim. Ve row altına col md 12'lik bir kolon ekleyelim. Ve buraya gelecek olan içeriği biz değiştirelim. Örneğin ana sayfada gelmesi gereken bilgiler ya da ürün bilgileri burada gelebilir ya da kullanıcı bilgileri gelebilir. Dolayısıyla bu bilgileri tutacak olan yapıları ben gelip burada ng generate component şeklinde örneğin ilk başta bir home component ekleyeceğim. Ve ardından bir products component ve bir users component ekleyeceğim. Hatta bir de gelip categories komponentini ekleyelim.
Peki komponentlere baktığımızda bakın app klasörü altında komponentlerimiz hazır. Şimdi biz gelip burada örneğin app slash home dediğimizde home component ya da app slash products dediğimizde products component ya da app tire users dediğimizde user komponenti buraya gelsin. Ve hatta burayı gelip 9 kolona düşürelim ve burada col md üçlük bir kolonu sol tarafa oluşturalım ve burada da app tire categories diyelim. Ve burada da categories komponenti gelsin ve uygulamayı çalıştıralım. Peki uygulamamız çalıştığında uygulamanın bir navigation kısmı var. Kullanıcı home, product ve user'a geçiş yapabilecek ve uygulamanın gördüğünüz gibi sol tarafında kategori komponent ve sağ tarafında home, product ya da users komponentlerini görüyoruz. Ancak uygulamada biz her zaman örneğin ana sayfada gelecek olan ürünler ya da products için gelecek olan ürünler ya da user bilgilerini biz ana sayfada bu şekilde göstermek istemeyiz. Örneğin kullanıcı gelip home'a tıkladığı zaman sadece home komponent ya da products'a tıkladığında products komponent ya da user linkine tıkladığı zaman user komponentin burada yüklenmiş olmasını isterim. Yani sağ taraftaki 9'luk kolonda istediğim komponenti linkler ile ilişkilendirip istediğim komponentin görüntülenmesini sağlıyor olmam gerekiyor. İşte bu aşamada routing'i kullanıyoruz. Yani gelip ben buradan örneğin bir products linki ya da bir users ya da bir home linki ile istediğim komponentlere geçiş yapacağım. Ve dikkat ederseniz kategori komponentini ise sol tarafta linklere bağlı olmadan gösteriyorum. Yani bütün linkler altında kategori komponenti sabit olarak sol tarafta gelecek. Ancak sağ taraftaki 3 komponentten sadece bir komponenti kullanıcının karşısına çıkaracağız. Ve bunlar tabii ki linklerle ilişkilendirilecek. Peki bir sonraki dersimizde routing uygulamamızı ekleyip farklı komponentleri linkler ile ilişkilendirelim.